Dolaşım sistemiyle devam ediyoruz. Şimdi gelelim damarlara. Vücudumuzda 3 çeşit damar vardır. Bunlar atar damar, toplar damar ve kılcal damarlardır. Biz atar damarlarla başlayalım. Atar damarlar kanı kalpten alarak vücuda dağıtacaklar. Vücuda dağıtmalarındaki amaç ne? Biz atar damarlar için ne demiştik? Bu damarlar temiz kan taşıyor demiştik, değil mi? İstisnamız kimdi? Akciğer atar damarıydı. Akciğer atar damarımız kirli kan taşıyordu. Atar damarların yapısına bakacak olursak dıştan içe doğru bağ doku, düz kas ve yassı epitel dokudan oluşacaklar. Şimdi burada bilmemiz gereken detay şu. Atar damarların yapısında bulunan düz kaslar elastik lif içerirler. Neden elastik lif içeriyorlar? Çünkü elastik lifler atar damarların basınca karşı dayanıklı olmasını sağlayacak. Peki devam edelim. Kan basıncı ve kanın akış hızı en fazla olan damarlara atar damarlar diyoruz. Unutmayalım, bunların yapısında kapakçık bulunmayacak. Kılcal damarlara gelecek olursak atar damarlar ile toplar damarlar arasında yer alacak. Yapısında sadece tek katlı yassı epitel doku bulunacak. Yani atar damar gibi yapısında bağ doku ve düz kas ne yapmayacak? Bulunmayacak. Biz bu yassı epitel dokuya endotel adını veriyoruz. Bunu da unutmayalım. Kılcal damarlar çapı en küçük olan damarlardır. Aynı zamanda kan akış hızının en düşük olduğu damarlara yine kılcal damarlar diyoruz. Kan basıncına gelecek olursak, kan basıncı toplar damardan fazlayken atar damara göre ne olacak? Daha az olacak. Yine atar damarlarda olduğu gibi yapısında kapakçık bulunmayacak. Kılcal damarların en önemli özelliği doku hücreleriyle kan arasında madde alışverişinin gerçekleşmesini sağlayacak olmalarıdır. Gelelim toplar damarlara. Vücutta toplanan kanı kalbin sağ kulakçığına aktaracaklar. Zaten kalbin sağ tarafında nasıl kan vardı? Kirli kan vardı değil mi? Karbondioksitçe zengin kan vardı. Toplar damarlar kirli kan taşıyorlardı. Burada da istisnamız akciğer toplar damarıydı. Akciğer toplar damarımız nasıl kan taşıyordu? Temiz kan taşıyordu değil mi? Biz çapı en büyük olan damarlara toplar damarlar diyoruz. Yapısında dıştan içe doğru atar damarlarda olduğu gibi bağ doku, düz kas ve tek katlı yassı epitel doku bulunacak. Lakin fark şu. Yapısında bulunan düz kaslarda elastik lifler yoktur. Çünkü bu elastik lifler neyi sağlıyordu? Basınca dayanıklı olmasını sağlıyordu değil mi? Toplar damarlarda kan basıncı daha az olduğu için elastik lif içermiyorlar.
Vücudun alt tarafında bulunan toplar damarlarda kanın geriye doğru akmasını engelleyen kapakçıklar vardır. Çünkü bunlar ne yapıyorlar? Yer çekimine ters bir doğrultuda hareket ediyorlar değil mi? Peki vücudun üst tarafında bulunan toplar damarlarda kapakçık var mıdır? Yoktur. Çünkü bunlar yer çekimine doğru hareket ediyorlar. Kan basıncının en az olduğu damarlara yine toplar damarlar diyoruz. Unutmayalım, damar çeşitlerinde yapısında kapakçık bulunan tek damar toplar damardır. Alt tarafında bulunan toplar damarlarda, yani alt ana toplar damarlarda kapakçık varken üst ana toplar damarlarda ne bulunmayacak? Kapakçık bulunmayacak. Peki kıyaslamalara gelelim. Kan basıncı en yüksek olan damar atar damardır. Sonra kılcal damardır. Kan basıncı en az olan damar kimdi? Toplar damardı değil mi? Kanın akış hızına gelecek olursak ilk sırada yine kim olacak? Atar damar olacak. Sonra toplar damar. En az kim bulunacak? Burada kılcal damar bulunacak. Çap kıyaslamasına bakacak olursak çapı en küçük olan damarlara toplar damar demiştik. Sonra atar damar gelecek. Sonra kim gelecek? Kılcal damar gelecek. Damar çeşitlerini karıştırmak istemiyorsan bunların mutlaka karşılaştırmasını yap. Kendine bir özet çıkar. Şimdi gelelim damarlarda kanın hareket ettirilmesini sağlayan durumlara. Atar damarlarda kanın hareketine bakacak olursak, karıncıkların kasılmasıyla oluşan basınç, aynı zamanda atar damardaki düz kasların kasılıp gevşeme hareketleri ve arkadan gelen kanın önceki için itici bir güç oluşturması ve yer çekimi olayları atar damarlarda kanın hareketini sağlıyor. Toplar damarlarda kanın hareketine gelirsek, kulakçıkların gevşemesi sırasında oluşan emme kuvveti. Bu emme kuvveti toplar damardaki kanın kulakçıklara dolmasını sağlayacak. Aynı zamanda toplar damarların etrafını saran iskelet kaslarının kasılması ve toplar damar içerisinde bulunan kapakçıklar da yine toplar damarda kanın hareketini sağlıyorlar. Soluk alma ile akciğerdeki basıncın düşmesi ve üst bölgedeki toplar damarlar için yer çekimi de toplar damarda bulunan kanın hareketini sağlamış oldu. Gelelim nabız ve tansiyon adını verdiğimiz olaylara. Kalbin kulakçık ve karıncıklarındaki kasılma ve gevşemelere paralel olarak atar damarda meydana gelen ritmik kasılma ve gevşeme hareketlerine biz nabız adını veriyoruz. Unutmayalım, nabız sayısıyla kalp atış sayısı birbirine nedir? Eşittir.
Tansiyona geldiğimiz zaman kalpten atar damarlara pompalanan kanın damarlarda yaptığı basınca biz tansiyon adını veriyoruz. Şimdi tansiyon çeşitlerine bakacak olursak, karıncıkların kasılmasıyla atar damardaki kan basıncı ne olmuş oluyor? Artmış oluyor değil mi? Buna sistol basıncı ya da büyük tansiyon adını veriyoruz. Sistol zaten ne demekti? Kasılma demekti değil mi? Peki karıncıkların gevşemesiyle atar damardaki kan basıncı düşüyor. Buna diastol basıncı ya da küçük tansiyon adını veriyoruz. Diastol zaten ne demekti? Gevşeme demekti değil mi? Şimdi gelelim Starling adını verdiğimiz hipoteze. Kılcal kan damarlarındaki madde alışverişini açıklayan hipoteze Starling hipotezi adını veriyoruz. Atar damarlar ve toplar damarlar madde alışverişine izin vermezler. Kılcal damarlar ise sadece tek katlı yassı epitel dokudan oluştuğu için, yani endotel tabakasından oluştuğu için madde alışverişine izin verirler. Şimdi bu madde alışverişi dediğimiz olay kimle kim arasında gerçekleşiyordu? Hemen bunu hatırlayalım. Kan ile doku sıvısı arasında gerçekleşiyordu değil mi? Bu alışverişi kılcal damardaki ozmotik basınç ile kan basıncı arasındaki fark sağlayacak. Şimdi kan içinde bulunan proteinler kılcal damardan çıkamazlar değil mi? Çünkü proteinler hangi yapıdalar? Polimer yapıdalar. Çok büyük moleküller değil mi? Bu yüzden kılcal damarların ozmotik basıncı doku sıvısından yüksektir. Protein de damar dışına çıkamadığı için ozmotik basınç kılcal damar boyunca ne olacak? Sabit olacak. Yani değişmeyecek. Kan basıncı atar damardan toplar damara doğru azalır. Hemen buna bakalım şimdi. Görüldüğü gibi atar damar ucunda da toplar damar ucunda da ozmotik basınç nedir? Sabittir. Değişiklik gösteren şey nedir? Kan basıncıdır değil mi? Toplar damar ucuna bakacak olursam ozmotik basınç kan basıncından nedir? Büyüktür. Yani bu durumda su ve maddeler doku sıvısından kılcal damarlara pasif taşımayla geçiş yapmaya başlayacaklar. Olay pasif taşımayla gerçekleştiği için de ATP harcanmayacak. Fakat atar damar ucuna geldiğim zaman ozmotik basınç kan basıncından nedir? Düşüktür değil mi? Yani kan basıncı ozmotik basınçtan büyükse bu durumda su ve maddeler kılcal damardan pasif taşımayla nereye geçecek? Doku sıvısına geçecek. İkisi arasındaki ayrıntıyı unutmayalım.
Şimdi kan basıncının herhangi bir nedenle artması sonucunda kılcal damardan doku sıvısına madde geçişi artıyor. Biz bu olaya ödem adını veriyoruz. Ödemin nedenlerine bakıp videoyu tamamlayalım. Kan basıncının artması demek. Kan basıncı nasıl artar? Mesela vücuda su girdi diyelim. Kan basıncımız ne olmuş oldu? Artmış oldu değil mi? Ama burada bahsettiğim şey ihtiyacımız olan su değildir. Daha fazlasıdır. Kanın ozmotik basıncının düşmesi. Kanın ozmotik basıncı ne zaman düşer? Hücreye ne zaman su girişi oldu? Ozmotik basınç ne olmuş oldu? O zaman düşmüş oldu. Doku sıvısının ozmotik basıncının artması demiş. Bu şu demek. Demek ki doku sıvısı su miktarını ne yapmış? Azaltmış. Yani susuz kalmış demek değil mi? Bunun yanında organlara mekanik darbe gelmesi ve lenf kılcallarının tıkanması gibi olaylarda neye yol açıyorlar? Yine ödem adını verdiğimiz olaya yol açıyorlar. Kan basıncının yükselme sebeplerine birkaç olay daha ekleyecek olursak, mesela kilo, dengesiz beslenme, aynı zamanda aşırı tuz tüketimi gibi olaylar da ne yapıyor? Kan basıncının yükselmesine neden oluyor. Biz bu olaya hipertansiyon adını veriyoruz.